Yarım saat arası diyebilirim. Çok çok hızlı olmak durumunda kaldım.
3 günlük bir diyete giriyorsunuz ama hiçbir şey yemeyeceğim dediniz. Bakü'de galiba fazla kaçırdınız herhalde efendim.
Çok fazla kaçırdım. Bizde şöyle bir anlayış var. Misafir gittiğin yerde yemezsen sanki karşı tarafa bir saygısızlık yapıyormuşsun gibi anlaşılıyor, öyle oluyor.
Evet.
O yüzden hayır yemem ben tokum demek lüksüm hiç yok. Önüme ne konduysa yedim.
Bakü'ye gitmeden <laughs>
Ben şimdi konuştukça başlıkları <laughs> yine felaket olacak, yapacak bir şey yok.
Siz efendim kilo aldığınızı düşünüyorsunuz ama biz öyle bir şey de düşünmüyoruz aslında. Gayet de fit gözüküyorsunuz. Tartıya çıktınız mı gitmeden önce ve geldikten sonraki kilonuz?
Tartıya çıktım ve hemen kendimi şöyle sakinleştirdim. Ödemdir o ödem. Uçağa binmek, <laughs> uçtuğum için ödem oldu diye. Umarım yarın kendi kiloma kavuşmuş olurum. Hemen 1,5 kilo almışım.
Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.